Hadi gidiyoruz D N A testine. Zaten gerçek annem, sen korkmana gerek yok.
Madem bu kadar inat ettin, kalk hadi gidiyoruz.
Ben gelemeyeceğim.
Niye?
Recep buluşmaya çağırdı.
Siz iyice yakınlaştınız zaten. Allah ayırmasın.
Amin. Neyse ben gidiyorum.
Ben de gelemeyeceğim.
Niye?
Evde biraz işlerim var.
Peki madem biz annemle gideriz.
İyi de benim evde işim yok ki. Ben niye yalan attım ki? Oraya gitmeye üşendiğim için galiba. Aa! Şöyle uzakta durayım da bir şey olmasın. Aha Vekna konuşuyor, dur dinleyeyim bari.
Elimde hiç lanetli saat kalmadı. Bu yeni taktiğim sayesinde onları öldüreceğim.
Aa! Oh gitti sonunda. Portalını içinde altın var oha. Onu almam lazım. O yanam anam altınlara bak. Lan bunlar Hilmiye Nur'un altınları değil mi? Şunları alıp hemen çıkayım. Parayı görünce çenem düştü.
Uyuyakalmışım. Lan altınlar nerede?
Oha, bowling en sevdiğim şey. Var mısın yarışa?
Varım tabii ki de.
Hadi başlayalım o zaman.
Aa, sadece bir tane vurdum Bülent.
Çok biliyorsan gel sen at. Nereye attın Recep?
Elim kaydı.
Eyvah, top kırıldı. Aa, aa, içinden yüzük çıktı.
Bülent, benimle evlenir misin?
Tabii ki de evet, ama şu an çok mutluyum. Hayallerim gerçekleşti, sen de benden hoşlanıyormuşsun. Oha, hemen evlenelim.